İsmim Fahrettin Demiral. 70 yaşında Gencek Köyü muhtarıyım. Uzun yıllardan beri köydeyiz yani köyümüzün işlerini yapmakta yükümlüyüz. Köyümüzün nüfusu 500 civarında. Yani oynak gidip geliyor nüfus. 500 civarında nüfusumuz var. Yazları tabii bu 2000-3000 nüfusu oluyor yazları. Nüfusumuz bizim burada pek veren olmaz yani. Burası nüfus veren bir yer değil. Gurbetçimiz çok ama gene de biz bu 500 nüfusu koruyoruz yani. 3 mahallemiz var. 3 tane mahallede 300 tane şeyimiz var, hanemiz var. 200 hane Çayağzı Mahallesi, 60 hane Gencek Merkez, 30 hane de şeyde var, o yaz yurdunda. Her mahallemizde cami var, lojmanı var, okulu var, lojmanı var. Bunlar da ama okullarımız kapalı. Öğrenci yokluğundan değil de Çatalzeytin'e yakın olduğundan taşımalı olarak oraya gidiyor. Geçim kaynağı bizim burada inşaat sektörü. Çocuklarımız yani gençlerimiz burada o şekilde geçimlerini sağlıyorlar. Hayvancılık ve tarım burada arazimiz de yok. Bir de yaşlı kesim olduğu için mesela onların yapabileceği bir iş değil.
Gençlerimizin de işte geçim kaynağını ancak bu inşaatlarda çalışarak sağlıyorlar. Burası Çatalzeytin, yani Türkiye'de arasında en son mahalle köy. Kastamonu Sinop il sınırı. Aramızda Çatalzeytin'le bir 100 metrelik bir mesafe var. Köprümüz var zaten. Bir Akçay diye bir çayımız var buradan akan. Çatalzeytin'e yani 100 metre bir mesafemiz var. Yakın Ayancık var işte. Bize yakın Ayancık var. Biz zaten Sinop'a giderken Ayancık üzerinden gidiyoruz. Köyün içinde iki tane çayhanemiz var, kahvehanemiz diyelim. Marketlerimiz zaten Çatalzeytin Türkeli isteyen her taraftan alışverişini yapabiliyor. Onda bir sıkıntı yok. Bir de her cuma Çatalzeytin'de pazar kuruluyor. Perşembe günleri de Türkiye'de pazar kuruluyor. Halk pazarı var. Sağlık ocağı yok. Çünkü bizim sağlık ocağı yakın olduğu için iki ilçeye ulaşım da kolay. Öyle bir gerek duymamışız zaten. Ben İstanbul'a tabii ki senede gitmesem de yani orada da var çocuklarım var. Onları ziyarete gidiyorum. Onlar buraya geliyor. Düğünde dernekte de gidiyoruz. Derneği zaten muhtarlık olarak devamlı iletişim halindeyiz. Dernekte bir şeyler çalışmaları var. Orada bir faaliyetleri var. Başarılı olacak inşallah bundan sonra. Gurbetteki hemşerilerimiz zaten yıllık izinlerini burada geçirmelerini tavsiye ederim. Gelsinler köylerinde hiç gitmedikleri, görmedikleri yerler vardır. Onları gelsinler, görsünler. Burada tatillerini yapsınlar. Burada her türlü imkan var. Belediye başkanımıza ve size çok teşekkür ediyorum. Bundan sonra inşallah onun da önümüzdeki seçimlerde nereden aday olur bilmem. Ona da başarılar diliyorum. Sizlere de buraya kadar geldiğiniz için ayrıca teşekkür ediyorum.
Ela gözlüm ben bu elden gidersem,
Ela gözlüm ben bu elden gidersem,
zülfü perişanım kal melul melul, kal melul melul.
Ben Gencekköy sakinlerinden Selamet Demir, yaşım 65 şu anda. 20 yıllık bir gurbet hayatımın dışında hepsi Gencek Köyü'nde geçti. Esenler Fatih Mahallesi'nde bir 20 sene kaldım. Bayrampaşa'da çok az kaldım. Ondan sonra da işte anne babam rahatsızlandıktan sonra da memlekete döndüm. Emekliliğin tadını çıkarıyorum burada şimdi. Sürekli buradayım. Sürekli buradayım. Yok ben gitmiyorum. Çocuklarımı özlersem çocuklarımı görmeye gidiyorum. Esenler'de oğlum var. Bayrampaşa'da bir tanesi oğlum var. İşte 6 tane torun. Bunlar da toprakla uğraşmayı seviyorum ben. Bahçeyle, meyveyle aşı yaparım. İşte ne bileyim.
Birisinin meyvesine çıksam onu temizlemeden aşağı inmem. Öyle bir alışkanlığım var. Kendi bahçemle uğraşıyorum. Yani köyde elektrik tesisatı, su tesisatı, yani konunun, komşunun bir arızası olduğu zaman onları tamir ederim. Çok eski Cenevizlere dayanıyor bu köy. Yani aşağı yukarı 1400-1600, yani Osmanlı'dan önce burada bir yaşam olmuş. Cenevizler yaşamış. Şu anda hala içtiğimiz su Cenevizler zamanında açılmış. Hala o suyu içiyoruz. Şimdi sondajımız da var. İçme suyu olarak gene Cenevizlerin suyunu kullanıyoruz. Ondan sonra Rumlar yaşamış burada. Son en büyüklerimle konuştuğumda 2-3 tane Rumlar kalmıştı dedi. Biz çoğaldıkça, yani genelde burası Demir sülalesidir. Yani soyadı %80'i Demir'dir. Onlar da artık gitmişler buralarda, artık yerlerini sattılar mı öyle mi bırakıp gittiler. Yani çok eski yapıları var yani, yaşantı kalıntılarına görüyorum ben ormanlarda, onların kaldıkları yerlerde. Burası daha önce işte genç kız denilen o Rum kızının çekim yaptığımız yer eviymiş. Eskiden 3 gün 3 gece düğün olurdu. Yani düğünlerde çok kalabalık olurdu. Yani benim düğünümü söyleyeyim. 3 tane büyükbaş hayvan kestik, yetmedi. Yani Türkiye'nin nüfusu 1960'larda, 65'lerde ben biraz araştırmayı severim böyle, hani en azından Google amcaya soruyorum. Yani 500 iken buranın nüfusu 850'ymiş. Yani şu anda ilçenin nüfusu 7000. Genceköy nüfusu da şu anda 3 mahalle olarak kabul edersek 500 yok herhalde, 480 falan şu anda. Hep gurbet, tabii ölenler var, gurbette kalanlar var. Bir de hani yerleşim yerinin az olduğundan dolayı gurbette geliyor artık, burayı unutmuş insanlar dahi var yani gurbetlerde. Kahve, 3 tane kahve vardı. İlk kahve hemen şu yakınımızdaydı. Ondan sonra bir 20 yıl ben çalıştırdım bizim evin altında kahve. Ondan sonra bir başkası açtı kahve. 3 tane kahve vardı burada. Aşağı bir tane bakkal vardı. Hepsi hemen hemen çalışıyordu. Yani çok kalabalıktı. Şimdi merkezden genelde Çatalzeytin merkeze gidiyoruz. İşi olanlar veya işte orayı gitmeyenler Türkeli'ne gider, arabası olanlar alışveriş biz öyle o şekilde idame ettiriyoruz. Yaşam sahile yakın olduğu için o kadar çok sıkıntı olmuyor yani alışveriş etmek. Her gün binlerce araba gelir gider, isteyen aşağı iner. Hayvancılık da bitti. Yani dedim ya, hep yaşlı insanlar kaldı. Yani 3-5 tane bir hayvan kaldı. Eskiden her evde en azından 7-8 tane hayvan vardı.
Saldığımız zaman yani 500 tane 600 tane hayvan olurdu bu köyde. Şimdi hayvancılık bitti. Tarımla uğraşan bahçe, kendi yiyeceğini yapan insanlar var. Yani küçük çaplı bahçeler yapılıyor. Hayvan, yabani hayvanlardan bahçe yapma, bir yonca yiyor artık hayvan yani. O kadar yani meyve alamıyoruz ayılardan, domuzlardan. Çeviriyorsun, kale gibi çeviriyorsun etrafını, ayı onun parçalıyor veya dibine işiyor, oradan giriyor, mahvediyor. Ya fındık da çoktu eskiden. Mesela dayımın fındık bahçeleri vardı. Müthiş fındık olurdu ama şimdi onlar da artık yaşlılar ölünce gençler de artık gelmemeye başladı. Yani orman gibi oldu ağaçlar. Maalesef köyde yaşayan kışın 40-50 kişi falan var. Yani merkez burası, Gencem merkezi. Çayağzı biraz kalabalık, sahile yakın olduğundan dolayı. Orta mahallede de bir yaz yurdumuz var, o çekim yapacağız dediğiniz yer. Orada da 10-15 kişi falan anca var yani. Gurbetteki hemşerilerime ne söylemek isterim? Kışın gelsinler, şelalelere gezdireyim onları. Yani 7-8 ay bizim şelaleler var, 3-4 tane suyumuz var. Ben çekim yapıyorum. Abi burası neresi diyorlar. Yani köyünü bilmeyen gençler var. Yazın gelsinler şu doğal güzellikleri, mevsim meyvelerini yesinler. Kışın da meyvesi vardır. Şimdi ormanlarda git, meyve vardır. Yani yenecek ki kuşlar yiyor artık, insanlar yok ki artık. Yani kuşlara bıraktı onları da. <laughs> Esenler'de otururken su yoktu, su. Tankerlerle su gelirdi. Muhtarımız vardı. Sadece o Çinçin Deresi ne yetiremezdi. Tankerlerle su gelirdi. Biz çok kamyonlarla su getirdik eve. Bidonları, kamyoncu arkadaşlarım vardı. Başka araba, tanıdık arabamız falan yoktu. Yani Esenler şimdi cennet gibi bir yer olmuş. Parkı gezemedim. Bu sefer geldim ben, bir cenazemiz olmuştu İstanbul'da işte. Park da çok güzel olduğunu söylediler ama Atışalan'daki parkı gezmek nasip olmadı. İnşallah bir dahakinde gezeceğim. Belediye başkanını çok iyi tanıyorum. Çok iyi insan. Başarılarının devamı dilerim ama Büyükşehir Belediyesi'ne aday olmasını isterim ben onun.
Ağlama yar, ağlama anam, mavi yazma bağlama. Ağlama yar, ağlama anam, mavi yazma bağlama. Mavi yazma tez Anam, ciğerimi dağlama.
İsmim Ayhan Çağlayan. İstanbul'un Gazi Osman Paşa ilçesinde ikamet ediyordum. Yaklaşık bundan 5 sene kadar önce ailem, eşim, çocuklarım, aynı zamanda kardeşim, babam, Sinop ili Türkeli ilçesi Gencek Köyü Çayağzı mahallesinde baba ata toprağı olan yerimize dönmeye karar verdik. Memlekete dönme isteğim, arzum senelerdir vardı ama bir türlü fırsat bulamıyordum. Memleket özlemi her zaman içimizdeydi. İstanbul'da son yıllarda artık iyice böyle metropol çok kalabalık, insan yığınları. Açık söylemek gerekirse maddi imkanlarımız iyiydi ama mutsuzduk. Yani İstanbul'da bir mutsuz bir yaşam vardı. Sabahları kalktığımız zaman sabahın 5'inde 6'sında kalkıp işe gitmeye çabalayan, ulaşımının çok sıkıntılı olduğu, artık insanların birbiriyle böyle güler yüzü hasretle aradığı bir metropol haline geldi. Biz şimdi Sinop ili Türkeli ilçesi Genceköy'ü Çayağzı mahallesinde ikamet ediyoruz. Biz aynı zamanda Kastamonu ile il sınırı. Bizi bir köprü ayırıyor. Günümüzün büyük bir kısmını biz Çatalzeytin'de geçiririz. Kastamonu'ya bağlı Çatalzeytin ilçesinde geçiririz. Dolayısıyla alışverişimizi de sıklıkla oradan yapıyoruz. Buradan İstanbul'daki gurbette toprağını terk etmiş, memleketini bırakmış, İstanbul'a ekonomik şartlar nedeniyle gidenlere. Burada da şunu altını çizmek istiyorum. Bu birazcık da şartlarla da alakalı. Ancak şartları zorlamak lazım. Yani ki belki şimdi bu röportajı duyduktan sonra ya senin memlekette yerin vardı, yurdun vardı, şunun vardı diye şey yapan olabilir. Birazcık da şartları zorlamak lazım. Yani burada mükemmel bir doğa var. Öncelikle onu söyleyeyim. Hayatımda son 3-4 senedir dalından kiraz yiyorum, incir yiyorum. Kumsalda, deniz kenarında çıplak ayakla geziyorum. Toprağa temas ediyorum. Börtüyü, böceği yakından görüyorum. Onun için gurbette yaşayanlara imkanları dahilinde ve imkanlarını zorlamak kaydıyla memleketlerine dönsünler. Onlara buradan sizin aracılığınızla sesleniyorum. Gelin memleketinize birer eser bırakın. Bu toprakları gelin şeneltin. Gelin bu topraklara. Deniz yoluyla gelmek isteyenler için denizin dibindeyiz. Denizimiz pırıl pırıl, tertemiz. Bir kanalizasyon karışması falan yok.
O bakımdan memleketimizin güzel olduğunu, birazcık yatırımla bir cazibe merkezi olacağına canı gönülden inanıyorum. Belediye başkanımıza şunu söylemek isterim. Kendisi çok güzel bir proje düşünmüş. Şimdi bana bunu söylediğinizde, projeyi anlattığınızda gerçekten çok etkili olacağına inanıyorum. Çünkü İstanbul'daki yaşayan insanlar buraları ancak böyle bir projeyle yakından tanıma imkanı bulup, aa bak böyle bir yer varmış deyip çıkıp gelebilirler. İstanbul'daki nüfusun belli bir kısmını bu şekilde, bu tip projelerle buralara teşvik edersek, sevdirirsek, beğendirirsek buralara geri dönüşlerin olacağını, İstanbul'un nüfus yükünün azalacağını, memleketimizin belli bölgelerinin de bu şekilde hem daha huzurlu bir yaşama ulaşacağını inanıyorum. Kendisine çok çok teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum. Bu tip projelerinin devamını bekliyoruz.
Tanrı'dan diledim bu kadar dilek, aman aman, bu kadar dilek. Tanrı'dan diledim bu kadar dilek, aman aman, bu kadar dilek. O yarın yüzünü bir daha görek, aman aman, bir daha görek.